Evet arkadaşlar, dersimizin bundan sonraki bölümü sitemize girdiğinizde de uzaktan eğitim bölümünde duyurular kısmında haftalık ders çizelgesi bölümünde görebileceğiniz üzere veri tabanı konusudur. Bu veri tabanı konusunu anlatırken kullanacağımız programın bilgisayarımıza yüklü olması gerektiğinden bu videoyu bu programın bilgisayarımıza nasıl yükleneceğini anlatmak için çekiyorum. Dersten önce çekmemin sebebi de ders sırasında bununla vakit kaybetmeyelim. Direkt konularımıza girelim. Bunu istememden dolayıdır. Onun için şu an programın bilgisayara nasıl yükleneceğine ilişkin bilgiyi vermek üzere buradayım. Bu işlemi mutlaka kendinizin kendi bilgisayarınızda da yapması gerekiyor. Dikkatlice izlerseniz zor bir işlem değil, yaparsınız. Yalnız birkaç tane ince detay bilgi var. Bu detay bilgilere dikkat edin. Ondan sonra eğer yine de sorularınız olursa dersler sırasında sorabilirsiniz. Şimdi bunun için sitemizde dosya indir bölümünde bu programın adı FileMaker, bir veri tabanı programı. Bu programın demo versiyonu ben buraya koydum. 17 versiyonunu kullanacağız derslerimizde. Eğer gerekirse belli sebeplerden onu zaman içinde konuşuruz. 18'i yüklememiz de söz konusu olabilir. Onu zaman içinde konuşuruz. Derslerimize bir başlayalım. Bunun için buradaki dosyayı bağlantıyı farklı kaydet diyerek FileMaker 17 RAR dosyasını yine her zaman olduğu gibi masa üstüne bir indiriyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yani bir dakikayı falan bulabilir. Onun için biraz bekliyoruz. İnmesini masa üstüne indikten sonra da işleme devam edeceğiz. Evet, dosyanın inme işlemi tamamlandı. Buraya indiğini görüyoruz. Şu an için internetle işimiz bitti. Kapattık. Geldik baktık. Evet, masa üstüne dosyamız inmiş. FileMaker 17 versiyonu. Bunu sağ mouse'la klasöre ayıkla ya da klasöre çıkart yöntemiyle klasör olarak açıyoruz. Ve klasörün içinde bu programın bilgisayara kurulma ya da yüklenme diyeceğimiz dosyasını görüyoruz. Ben şu an hepinizin bilgisayarının sisteminin ne olduğunu bilemeyeceğim için her bilgisayarda çalışabilecek olan 32 bit versiyonunu yüklüyorum. Herkesin onu yüklemesi normal. 64 bit de var ama hani bilgisayarınız 64 bit değilse sorun çıkarmasın diye herkes 32 biti kurabilir. O yüzden ben de 32 biti kuracağım ve bu şekilde bilgisayarımıza bu program yerini almış olacak. Kurma işlemi için bu exe dosyasını çift tıklıyorsunuz ve asıl programı bilgisayarınızı buraya klasör olarak yerleştiriyor bakın. Tamam. Ondan sonra tamam dediğinizde kurma işlemini de başlatıyor.
Ha, eğer başlatmazsa onu ben tekrar size bilgi veririm. Yani böyle bundan sonra hemen başlatmayabilir. O zaman ne yapacağınızı da kurulumun sonunda tekrar ederim. Evet. İleri diyoruz. Türkçe bir program olarak kurulacak bilgisayarınıza. İleri diyoruz. Şimdi telif hakları programın, yani parayla satın alınıp kullanılması gerektiği için bazı telif hakları söz konusu olduğundan deneme sürümünü kullanacağız biz derslerimizde. Aslında eğitim amaçlı bir süreç işleyeceğimiz için çok fazla önemi yok bunun ama her ihtimale karşı, yani herhangi bir hukuki sorun çıkmaması adına deneme, yani demo versiyon dediğimiz versiyonu kullanacağız. Denemeye başlayın seçeneği işaretliyken ileri diyorsunuz. Şuradaki kabul ediyorum seçeneğini işaretleyip ileri dedikten sonra nereye kuracağını söylüyor. Direkt hard diskin içine bakın x86'ya kuruyor. Yani 32 bit programların olduğu yere kuruyor. Bunu değiştirmemize gerek yok. Direkt ileri diyoruz ve şurada bütün kurulumu tamamen yapmasını sağlayarak tamam dedikten sonra masa üstüne bir kısa yolunu, bir de aşağıda görev çubuğuna bir kısa yolunu koymasını istiyorsanız bu işaretler kalabilir. Ben bırakacağım burada ve ileri yükle dediğim anda yükleme işlemi başlıyor. Yine bu belli bir süre alacak. Bunu bekleyeceğiz. Birkaç ufak detay var. O detaylarda hani işi uzatmamanız için o detayları da vereceğim ben şimdi size. Kurulum bittikten sonra son dediğiniz anda, bakın şuraya son dediğiniz anda bir şeyi daha kurmak istiyor ve bu az arka planda kalıyor. Bakın bunu aşağı indirdiğimizde göreceksiniz. Arka planda kalıyor. Bu başka bir program. Bunu kurmamıza gerek yok. Yani bu programla birlikte kurulan başka bir program. Bunu kurmamıza gerek yok. O yüzden buna Bonjour diye bir program. Hayır, cancel, iptal diyoruz ve bunu kurmak istemediğimizi söylüyoruz. Ardından bakın program kuruldu ve kısa yolunu masa üstüne koydu. Şurada da başlat menüsüne girdiğinizde bakın FileMaker başlığı altında yine bir kısa yolunu koyduğunu görüyorsunuz. Tamam. Şimdi deneme sürümünü kurduğumuz için bakın bize 45 gün verecek. Burada 46 diyor ama bu 45. Birazdan 45'e dönüşecek. Yani 45 gün boyunca bu programı kullanabilir haldeyiz. 45 günün bitiminde program kullanılmaz hale geliyor. Eğer 45 gün sonunda hala bizim dersimiz devam edecek olursa olacak. 18 versiyonunu koyacağım ben. Aynı işi 18 versiyon için yapıp yine bir 45 gün daha kazanacaksınız. Versiyonlar arası bizim yapacağımız işlemler açısından hiçbir fark yok. O yüzden 18 versiyonun demo halinde tekrar kurduğunuzda bir 45 gün daha kazanacaksınız. Çünkü artık 17'yi kullanma hakkınız olmayacak o andan itibaren. Anlaşıldı? Demo olduğu için dediğim gibi hukuki telif hakları vesaire sebebiyle durum o. Ha, bunun dışında başka yöntem kullanıp kendi bilgisayarında kuran arkadaşlara da bir sözüm yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben bu bilgiyi vereyim.
Yani daha sonra şunu demeyin. Hocam benim bilgisayarımda bu program yok. Yoksa yükleyeceksin işte. Durum o. Ben şu an onun için buradayım. Onun için anlatıyorum bunları. Ha, başka bir yöntemle kuranlar da geçerlidir. Yeter ki programı kullanabilir hale gelin. Bu kurulum işlemi bittiğinde bu geliyor ya. Şurada denemeye başlayın veya kapat dediğinizde, çünkü lisans anahtarımız yok. Yani parayla satın alsaydık bir lisans anahtarımız olacaktı. Onu yazacaktık. O bizde olmadığı için ya denemeye başla deyip direkt program başlayabilir ya da kapat diyerek programın çalışmasını sağladık. Bakın şimdi, yani daha doğrusu yüklenmesini sağladık. Şimdi bakın ya buradaki, bakın FileMaker diye zaten burada listeye geliyor diye söylemiştim. Masa üstünde de kısa yolu var. Hadi biz masa üstündekini kullanalım. Çift tıkladığınızda program ne yapacak? Açılacak. Yine o görüntü ekrana gelecek. Bundan sonra bakın 45 gün olduğunu görüyorsunuz burada. 45 gün süreyle bu programı kullanabilir hakkına sahibiz. Ve biz de derslerimizde zaten bir 4 hafta, bir aylık bir süremiz var derslerde. Ondan sonra da bir iki hafta sonra da sınavlar olsa yani bize 45 gün aslında yeter. Ama sonuna doğru ola ki yetmeyecek olursa bu süre, dediğim gibi tekrar ediyorum, 18 versiyonunu da koyacağım ben oraya. 17'yi iptal edersiniz, uninstall edersiniz, bilgisayarınızdan kaldırırsınız. 18'i kurarak yine 45 gün daha kazanıp aynı işleri yapabilme hakkına sahip olursunuz. Ondan sonra denemeye başlayın dediğiniz andaki ekran görüntüsüyle bakın kullanıcı adınızı vesaire söylüyor. Öyle kalsın, ne olursa bu önemli değil. Tamam dediğinizde de FileMaker'ın açılış görüntüsü geliyor. Buraya kadar yapılan işlemler dersten önce yapılması gereken şeyler. Onu söylemiş olayım. Bir de böyle yeni sürümleri var ne yapayım diye sorduğunda ona iptal değil. Çünkü yeni sürüm var, yenisi var, üstüne yükleyeyim mi diye soruyor. Yok, biz 17 üzerinde çalışacağız. Ona iptal dersiniz ve bu görüntüyle FileMaker programı kullanılabilir halde sizin hizmetinizde demektir. Bu aşamadan sonra da derslerimizde FileMaker'ın kullanımını ya da başka bir ifadeyle veri tabanı oluşturma konusunu konuşmaya başlayacağız. Bir de şunu ilave edeyim. Programı çalıştırdığınızda belli bir zaman sonra, belli bir süre sonra bir şey ya bir işlemler yapılıp veya yapılması önemli değil. Böyle bir yeni sürüm var, güncelleyeyim mi, yeni sürüme dönüştüreyim mi diye şeyler var. Hayır, biz hiçbir zaman yeni bir sürüm yüklemeyeceğiz. Çünkü o 45 günlük süreyi kaybedebiliriz vesaire başka şeyler. O yüzden bu sürümü atla diyerek o gelen mesajları iptal ediyoruz bir nevi. Biz yani FileMaker'ın 17 versiyonunu kullanacağız demektir. Bir de başta söylemiştim hani direkt kurmaya başlamazsa diye bu klasörü açıp da şuradaki exe dosyasını çalıştırıp İşlemi yapmaya başladığınızda kendisi buraya bir klasör oluşturuyor bakın. Asıl programın yükleme klasörü bunun içindeki setup dosyası. Yani eğer kendisi otomatik kurma işlemine başlamazsa bunu buraya yükler ve bekler. Siz yapacağınız işlem sizin şu, bu klasörün içine girip şu setup dosyasını çalıştıracaksınız ve aynı süreci aynı şekilde işleyeceksiniz. Yani ilgili yerlere ileri ileri deyip işi bitirmek. Söylemek istediğim bu. Sonuçta program bilgisayarınıza kurulmuş olacak.